Sinop şehir merkezindeki Pervane Medresesi esnaflarından olan ev hanımı Nurcihan Özay, altı yıldır işlettiği dükkanında şehre özgü kültürel ürünleri alıcılarıyla buluşturuyor. Özay, el emeği göz nuruyla hazırladığı çeşitli ürünlerden geçimine katkı sağlıyor. Eski keten kumaşlar da burada yeniden hayat buluyor. İnsanların eski çeyiz sandıklarından çıkardıkları seksen yüz yıllık yöresel ketenler, cüzdan, çanta, giysi gibi ürünlere dönüşerek yeniden dolaşıma giriyor. Bir karaciğer rahatsızlığı bulunan Özay, yaptığı bu işle stres ve üzüntüden de uzakta kalıyor.
Bir keten kumaşının çıkması yani zaman alır. Yani bunun değerini bulamayız. Biz bunları e, nasıl anlatayım size? Babaannelerimiz, teyzelerimiz diyelim, e, yaşlılar, belki yüz yıllık kumaşlar bunlar sandıktalarmış. İşte evlerine geldikleri zaman sandıkları bir açıyorlar ki bunlar var ya, çoğu yaktık diyenler var. İnanın çok üzülüyoruz. Biz bunları parayla alıyoruz. Kumaş olarak e, düşünmeyin yani, bunlara değer veriyorsun. İşleniyor, dikiliyor, çanta yapılıyor. Runner olarak işleniyor, sehpa örtüleri olarak. Gömlek olarak, elbise olarak diktik, yaptık. Her şeyle uğraştık, emek sarf ettik yani.